Merhaba, bugün Çember Apartmanı hakkında konuşuyoruz. Sizden gelen soruları yanıtlıyorum. Romanlarım, yazarlık, ilham, ritüeller ve sorduğunuz bir sürü güzel sorunun yanıtlarını vermeye çalışacağım. Umarım keyifle seyredersiniz. Çember Apartmanı bir İstanbul romanı. İstanbul'un yok oluşunu, yitirişimizi anlatıyor. İstanbul Beyoğlu'nda geçiyor. Beyoğlu'nda Tarlabaşı'nda geçiyor. Tarlabaşı'nın, dolayısıyla Beyoğlu'nun, dolayısıyla İstanbul'un son 50, 60, 70 yılını bize anlatan bir anlatıcımız var. Bir hafıza romanı Çember Apartmanı. Anlatıcımız 75 yaşında Periklis Drakos bize kendi anılarını anlatıyor, kendi anılarını yazıyor. Bu sırada hafızanın nasıl oynak bir şey olduğunu öğreniyoruz aslında ve bir yandan da İstanbul'un belleğine onun gözünden beraber bakıyoruz. Umuyorum ki her romanım ötekinden farklıdır. Bunun da elbette diğerlerinden farklı bir şey olması için uğraştım. Birincisi bir Beyoğlu benim için ilk defa yazdığım, ilk defa içine girdiğim, ilk defa bir karakteri, birden fazla karakteri ortasına yerleştirdiğim bir mekan. Bu anlamda çok değerli çünkü Beyoğlu benim yaşadığım, bütün gençliğimi, neredeyse bütün hayatımı geçirdiğim bir yer. O açıdan yepyeni. Öte yandan anlatıcısı bir erkek, anlatıcısı 75 yaşında, anlatıcısı bir Rum. Bunların hepsi benim için yabancı unsurlardı. Onların içine girmek, orada yaşamak yeni bir tecrübe oldu. Öte yandan bir korona romanı bu. Bir yandan da koronanın ilk günlerindeki belleğimizi tazelemek üzere de yazdım. Bu salgın başladığında yaşadığımız ilk şoku, hayatımızdaki büyük değişikliklere nasıl adapte olamayışımızı veya olmaya çalışırken neler yaşadığımızı da bize hatırlatan bir roman. Bu anlamda da aslında eşsiz bir zamana tanıklık ettiği için de diğer romanlarımdan farklılaşıyor diyebiliriz. Ben bu yolculuğun başında olduğunu düşünüyorum hala. Bana çok yeni geliyor. Nihayetinde son 10-12 senedir yazıyorum ben. 48 yaşında bir insan olarak ondan önceki hayatıma kıyasla yeni bir tecrübe benim için. O yüzden kendimi Türk edebiyatı içinde genç görüyorum. Daha yolun başında görüyorum. Öğrenecek çok şeyim olduğunu düşünüyorum. Ustalarımdan, diğer yazarlardan, yazar dostlarımdan. Elbette kendi içinde evrildi. Şimdi ilk romanım Saklambaç da Çember Apartmanı ile beraber Doğan Kitap'tan çıkıyor.
Ve Saklambaç'ın o ilk roman heyecanı, o rahatça, pervasızca yazılmışlığının yanında şimdi daha bir edebi incelmiş zevkten belki söz edebiliriz. Hem okur olarak hem yazar olarak. Bilmiyorum, belki de bunu okurlara sormak lazım. Onlar nasıl görüyorlar bu yolculuğu? Ben daha yolun çok başında olduğumu umuyorum ve çok, çok kitaplar yazacağımı da umuyorum yolun devamında. İstanbul benim evim, benim yuvam. İstanbulluyum ben ve İstanbul'da bir kadınım. İstanbullu kadın olmanın dışında yaşamadım. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Şimdi Çember Apartmanı'nda ilk defa İstanbul'u bir erkek olarak yaşamak nasıldır onu düşündüm. Ve bir erkek olarak baktım İstanbul sokaklarına. Ama benim için tabii ki İstanbul'da yürümek, sokaklarında dolaşmak, bir takım mahallelerine gitmek veya gidememek, otobüslerine binmek veya binememek, bunların hepsi kadın oluşumla şekillenen tecrübeler. Dolayısıyla İstanbul'u kadın gözünden görmeden yazmama imkan yok. Ve bir yuva olarak sanırım ki ben bir New York romanı da yazsam, bir Atina romanı da yazsam hep arkada o bahsettiğiniz ve çok haklı olarak güzel gördüğünüz o kadın figürü, o İstanbul belirecek. Genelde yazmadan önce karar verdiğim bir şey. Dönemi düşünüyorum. Hangi dönem üzerine yazmak istiyorum? Çünkü coğrafyamız ne döneme el atarsanız atın kimlikler ve toplumsal meseleleriyle zengin bir coğrafya. O yüzden hangi dönemi yazacak olursam olayım biliyorum ki kimlikleri inşa eden, en apolitik olanımıza bile dokunan bir takım toplumsal meseleler fonda veya önde vuku buluyor. Ve onları kullanmadan karakter oluşturamıyoruz. Onları kullanmadan kurgu oluşturamıyoruz. Çünkü Türkiye coğrafyasında olup bitenler, toplumsal olaylar, siyasi olaylar, kültürel olaylar veya olamayanlar daima bizim gündelik hayatımızın içinde, daima kim olduğumuzu belirleyen şeyler. O yüzden dediğim gibi en siyasetten uzak karakteri bile çizerken onun hayatına olup bitenleri, toplumsal olayları eklemeden gerçekçi bir portre çizemiyorsunuz. Bu nedenle de zamanı düşünürken tıpkı mekanı düşündüğüm gibi nerede geçecek bu roman, ne zamanda geçecek, hangi çekirdeğin etrafında oluşacak? Bunları düşünürken tabii ki bütün kimlik ve toplumsal meseleleri de ele almak gerekiyor. Karakterlerimi oluştururken hayır, etkilenmiyorum diyeyim ben. Yani bana kalırsa ben etkilenmiyorum ama muhakkak etrafındaki insanlar sızıyordur oraya. Özellikle düşünmüyorum Diyelim ki şimdi Çember Apartmanı'ndan örnek verelim. Periklis Drakos karakterimiz var. Genç bir Leyla var. Bu karakterler bana gerçekten varmış gibi veya rüyamda görmüşüm gibi veya hatta başka bir romanda okumuşum gibi geliyorlar. O yüzden etrafındaki insanlar ne kadar birbirlerinden esinleniyorlarsa benim roman karakterlerim de o kadar etrafımdaki insanlardan esinleniyormuş gibi geliyor. Yani belki çocukluktan bir örnek verebilirim. Birçoğumuz çocukken oyun kurmuşuzdur ve oyun kurarken de işte bebeklerle oynadıysanız bebeklerinizin karakterleri vardır ve bunlar etrafınızdaki insanlardan esinlenmiş midir? Çok muhtemelen. Ama siz bunu bilerek mi yapmışsınızdır? Hayır, onların karakterleri sizin hayal gücünüzde filizlenir. Roman karakterleri için de aynı şeyi söyleyebilirim. Onlar kim bilir nerelerden geliyorlar ama rüyada görülen daha önce hiç tanımadığımız insanlar gibi. Yine sizden çıkıyorlar ama dışarıdan bir yerden geliyorlar sanki. Genelde ben bir çekirdek mesele düşünüyorum. Bu da beni üzen bir şey olmalı. Yani bana hüzün veren, bir yasını tuttuğum bir mesele. Diyelim ki İstanbul'un yok oluşu. Bu İstanbul'da yaşayan herkes gibi beni de çok üzen yıkılması, yakılması, yok edilmesi, dönüşmesi, hunharca, geçmişe dair hiçbir şey kalmaması İstanbul'da. Aslında mekanın silinmesiyle belleğin silinmesi projesi benim içimi yakan bir durum. Ve içimi yakan şeylerden yola çıkıyorum. Nitekim Emanet Zaman aynı şekilde İzmir'in yok olması, Kozmopolit İzmir'in yok olmasını düşünürken kendi duyduğum acının ürünü, bu acıyı paylaşma isteği aslında benim esin noktam. O acıyı deşerek neresi acıyor, neden acıyor, aslında bu kayıp neyin kaybı, benim hayatımda kendini nasıl gösteriyor, o halde başkalarının hayatında kendini nasıl gösteriyordur diye düşüne düşüne bulduğum, yani esinler kayıplardan geliyor. Bu kayıpları yüreğimde ben nasıl yaşıyorum? Diğer yüreklerde bunun yankısını nasıl bulabilirim ve kendi yüreğimdekini nasıl paylaşabilirim? Buradan yola çıkarak esin buluyorum, ilham buluyorum. Romandan romana değişiyor demem gerekecek burada. Çünkü büyülü gerçekliği de Emanet Zamanı yazarken büyülü gerçeklik bana yakın geliyordu. Saklambaç'ı yazarken çok çok gerçekçi olmak istiyordum %100. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim ve bir yere de yakın olmak da istemiyorum aslında. Çünkü denemek istiyorum yeni türleri. Herhangi bir yere saplanmak bizim esnekliğimizi yok ediyor. Distopya'da denedim. Yağmurdan sonra yazdım. Bu bir distopyaydı. Öykü yazdım Yitik Ülke'de. Öykülerin içinde farklı şeyler denemeye çalıştım. İşte tarihi kurgu, Emanet Zaman.
Hepsini denemek istiyorum aslında. Ben şimdi Çember Apartmanı'nı diyeceğim. Çünkü son romanım, o benim en yeni bebeğim. Ama Çember Apartmanı ve Saklambaç. İkisini beraber, yani son roman ve ilk roman ve ikisi zaten şimdi Doğan Kitap'tan yan yana beraber çıkıyorlar. Bunları neden beraber okumanızı söylüyorum? Çünkü Saklambaç'ta kitaba adını veren olay, yani Leyla'nın kaybolması, ilk cümleden itibaren biz bunu biliyoruz, o yüzden spoiler değil. Çember Apartmanı'nda Leyla tekrar karşımıza çıkıyor. Nerede karşımıza çıkıyor? Çember Apartmanı'nın içinde karşımıza çıkıyor. O yüzden bu ikisini beraber okursa yeni okurlar sanırım ki çok zengin, anlamlı, doyurucu bir okuma tecrübesi yaşayacaklar. Yazma ritüelim var mı? Bu bana en çok sorulan soru. <laughs> Okurların en merak ettiği şey yazma ritüelim var mı? Bir takım ritüellerim var tabii ki ama onlar da zamanla değişiyor ve muhafazakar bir şekilde onlara bağlı değilim. Hayatla birlikte dönüşmelerine de izin veriyorum. İlk başlarken kalemle deftere yazmak gibi bir alışkanlığım var. Bunun beyni başka bir türlü çalıştırdığına da inanıyorum. Yaratıcılığı körüklediğine, bilgisayarda yazmaktansa. Hani o şey imajı vardır ya, işte yazar boş bilgisayar ekranına bakıyor ve hiçbir şey çıkmıyor. Ben aslında öyleyim. Ama boş bir sayfaya yazmaya başladığım zaman oralardan bir şeyler çıkmaya başlıyor. Evin dışında yazmayı çok severim. Kahvelerde yazmayı çok severim. Yazmak için evden çıkmayı severim. Çünkü benim işim yazmak olduğu için evden dışarı pek çıkamıyorum. Yani aslında herkesin o karantina, lockdownlarda yaşadığı benim hayatım. Onun için de bir dışarı çıkmak, soluk almak, 2 saati bir kahvede geçirip notlarımı orada almak sevdiğim bir şey. Eve döndükten sonra elle yazdığım notları toparlayıp bilgisayara o bölüme aktarırım. Böyle bir ritüel diyebiliriz. Kahve içtiğim zaten herkesce malum. Kahvesiz yazamam. Gündüz yazarım, geceleri pek aklım çalışmıyor. Uykum çok erken gelir benim ama çok erken kalkabilirim. 5.30, 4.30, 5 gibi kalkabilirim. O sıralarda yazmayı severim. Yalnız olmayı çok severim. Evde birisi varsa yazmak zorlaşır. Kapıları kapatırım. Beni rahatsız ederlerse çok kızarım. Bir de saat kuruyorum yazarken. Bu da ritüellerimden biri sayılabilir. Küçük yarım saatlik zamanlarım var. O yarım saat boyunca dalmak yok. İşte internete girmek yok. Kapıyı açıp kahve almak yok. Birisine laf yetiştirmek yok. Telefon çalarsa açmak yok. O yarım saat yazılacak. Yarım saat sonra alarm çalıyor. İyi gidiyorsa bir yarım saat daha kurarım. İyi gidiyorsa bir yarım saat daha kurarım. Böyle böyle bazen 2 saat, 3 saat kesintisiz çalışabilirim.
Şimdiye kadar aldığımız en detaylı yazma ritüeli. Gerçekten. <laughs>